Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Galatasaray'ın gündemini konuşacağız ama Galatasaray gerçekten son günde inanılmaz bombaları arka arkaya patlatmaya başladı. Hatta bir günümüz daha var. O güne de sığacak transferler olacağını net bir şekilde söyleyebiliriz. Galatasaray dört transferi birden bitirdi. Hani biz dört transferle e, kapatılır transfer dönemi diye düşünüyorduk. Ama dört transferin üzerine iki isim daha konuşuluyor. Gündemde olmayan, hiç bilmediğimiz bir iki isim bir anda gündeme geldi. Daha doğrusu gündeme gelmiştir de biz haberdar olamamışızdır. O oyuncular da tamamlandı, bitti. Yani Galatasaray son günde müthiş atağıyla müthiş bir transfer politikası izlediğini gösterdi. Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ederek, beğenileriniz önemli, abone olarak verdiğiniz katkıya teşekkür ederek hemen başlamak istiyorum. Bu videoyu izlediğiniz saatlerde Icardi gelmiş olacak. Icardi yirmi iki otuzda İstanbul'da oluyor. Zaten bununla ilgili bilgiyi vermiştik. Salı günü ya da çarşamba günü Icardi gelecek demiştik. Ee, tekrar tekrar üzerinden konuşmaya gerek var mı bilmiyorum ama Icardi işte üç buçuk milyon eurosunu Galatasaray, geri kalanını Paris Saint-Germain'in ödeyeceği bir e, planla kiralık olarak Galatasaray'a geliyor. E, şu sıralarda, hani şu konuşmaları yaptığımız sıralarda e, uçağının havada olduğunu söyleyelim. Sadece uçağı havada olan o değil. E, havalanmak üzere olan, yarın sabaha karşı inecek olan e, uçaklar peş peşe e, Galatasaray'a geliyor. Galatasaray gözünü kararttı. Açıkçası bunu söyleyelim. Gözünü kararttı. Transferde diyor ki öyle transferler yapacağız ki <coughs> pardon, bu transferler bizi sezonun şampiyonu yapacak diyor. Evet, şimdi kimler var? dört transfer bitti. iki transfer konusunda da çok ciddi bir şekilde gelişmeler var. Onlardan bahsedeceğiz. Hiç gündemde ismi olmayan iki üç e, oyuncudan bahsedeceğiz. Bunların transferleri tamamlandı. Bunlardan bir tanesi Milot, e, Milot Rashica'dan bahsedelim. E, Kosovalı oyuncu Norwich'te oynuyor Championship'te. yirmi bir yirmi iki sezonunda otuz beş maçta iki gol iki asisti var. Oyuncunun yirmi altı yaşında, bir yıllık kirayla geliyor oyuncu. Çünkü yedi milyon euroluk güncel piyasa değeri olduğunu söyleyelim ve Galatasaray'ın transfer başarısı açısından onu da vurgulamamız lazım. Kiralama ücreti ödemeyecek. Bu sezon beş maçta bir asistle oynadı. Yani oynayarak gelen bir oyuncudan bahsediyoruz. Kosovalı sağ kanat oyuncusundan. Yani Galatasaray'da aslında forma bir hayli pahalandı. Onu da söyleyelim. E, oyuncunun geçmiş kariyerinde Werder Bremen ve e, Vitesse gibi takımlar olduğunu da küçük bir hatırlatma olarak ekleyelim. Kosovalı bir oyuncu, dolayısıyla Türkiye'ye uyumunun da kolay olacağını söyleyebiliriz. Norwich'ten geliyor, yani ada futbolunun içerisinden gelmiş bir oyuncudan bahsediyoruz ve artık Kerem de Yunus da yalnız değil, onların arkalarında ya da önlerinde bazı oyuncular olduğu gerçeğini söyleyelim. Hemen geçelim, yine ismi çok fazla gündeme gelmeyen bir oyuncudan bahsedelim. Ama bir aydır Erden Timur onunla ilgili bir uğraş içerisindeymiş. Yani bir aydır bizden de saklamış. İtiraf edelim, saklamış. Bravo, tebrik ederiz. Yusuf Demir'den bahsediyoruz. Biliyorsunuz bir Barcelona yapmıştı. Sol kanat oyuncusu Yusuf Demir. Rapid Wien'de oynuyordu. Yani satın alma opsiyonunu yanılmıyorsam kullanmadı Barcelona, geri döndü. Ee, Rapid Wien'in oyuncusu on sekiz yaşında. altı milyon euro bonservis ödeyerek Galatasaray Yusuf Demir'i, ki Yusuf Demir pek çok Avrupa takımının da listesinde, hedefinde olan bir oyuncuydu. Kadrosuna katmayı başardı ve gelen bilgiler de bize bir aydır Yusuf Demir transferi için Galatasaray'ın Erden Timur'un ciddi manada uğraştığı doğrultusunda ve on milyon eurodan aşağı inmeyiz derken altı milyon euroya Yusuf Demir'i Galatasaray'a, Galatasaray'ın sarı kırmızılı renklerine Erden Timur'un da çabası, mutlaka Dursun Özbek'in, mutlaka Okan Buruk'un isteği gibi konuları da yan yana ekleyelim. Bir sol kanat oyuncusu olarak Yusuf Demir geliyor ki önemli bir oyuncu. Yani söylemeye gerek yok. Barcelona görmüş bir oyuncudan bahsediyoruz. Dolayısıyla üzerine fazla konuşmayı gerektirecek bir durum olduğunu düşünmüyorum. Bakın elde etti üç. Icardi bir, santrofor. iki, bir e, sağ kanat e, Milot Rashica. üç, Yusuf Demir oldu üç oyuncu. Yani üç, o da sol kanat oyuncusu. Bitmedi. Hemen şu gelen yüzde yüz e, bitmiş transferden bahsedelim. yüzde yüz bitmiş transfer kim? Mathias Ross. Ee, artık yani şunu söyleyelim. Şu Kaan, Kaan Ayhan e, olayı gerçekten de bezdirdi. Yani hem kendi istediği ücret oralarda yumuşadı. Yani oralarda fazla bir şey söylemeyelim. Ama Sassuolo şu Türkiye'deki sekiz artı üçü kullanmaya o kadar çok çalıştı ki e, buyurun kardeşim o zaman dedi Galatasaray'da ona vereceğimiz altı milyon euroyu götürür Yusuf Demir'e veririz. on sekiz yaşında bir yetenek, işte ondan çok büyük verim alırız dedi ve Mathias Ross'a gitti stoper olarak. Aalborg takımında oynuyor. Çok genç bir oyuncu, yirmi bir yaşında. yirmi bir yaşında olmasının önemli bir avantajı daha var. Onu da hatırlatalım.
Biliyorsunuz federasyon yirmi bir yaşında ve işte milli takım düzeyinde oynayan oyunculara e, yabancı tercih olarak kullanılmaması hakkı tanımıştı. İşte o haktan da yararlanacak bir oyuncu. iki bin yirmi beşe kadar e, sözleşmesi var. Sağlık kontrolü yarın sabah e, büyük bir olasılıkla Türkiye'de olacak ki yirmi bir yaşında olmasına rağmen onu da özellikle söyleyelim, Aalborg'da takım kaptanlığına kadar yükselmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Galatasaray özetle Kaan Ayhan'dan vazgeçti. Peki ne olacak? E, sağlık kontrolüne geldiğini söyleyelim. Belki de bu akşam geç saatlerde gelebilir. Yani bu videoya göre söylüyorum. E, peki e, ne oldu? Nasıl olacak? Kaan Ayhan yok, yerli. İşte orada Abdülkerim Bardakçı var. Eğer bir sıkıntı olursa şöyle düşünüyor Galatasaray. Emin Bayram da var. Emin Bayram da var. En kötü ihtimalle şöyle bir şey yapabiliriz. Kazımcan'ı alır, sol kenara koyarız. Ee, en azından işte iki tane e, oyuncuyu, yani Victor Nelsson'la e, Mathias Ross'u yan yana oynatma şansına sahip olabiliriz. Aynı e, kuzey ülkeli iki e, önemli oyuncu, öyle söyleyebiliriz. Birbirlerinin dilinden de gayet iyi anlayabilen iki oyuncu olma şansı olduğunu da vurgulayalım. Dolayısıyla yani e, Giovanni Rossi, Sassuolo'nun sportif direktörü, şimdilik Galatasaray bu işten çekildiği için e, hedefine ulaşamadı. Onu söyleyelim. Bunu da bir kenara yazalım. Etti dört. dört transferi Galatasaray tamamladı. Icardi, Milot Rashica, e, Yusuf Demir ve Mathias Ross. Şimdi gelelim. Bununla bitmez dedi Galatasaray. Devam ediyoruz dedi ve çalışmaların devam ettiği üç oyuncudan daha sizlere bahsedeceğim. üç oyuncuyla bunların en parlağı, en yıldızı tabii ki doğal olarak dünya futbolunda çok önemli bir yeri olan, ismi olan James Rodriguez. Ben James Rodriguez'le ilgili temasları sizlere daha önce gündeme getirmiştim. Yani dedim bazı oyuncularla ilgili e, size bilgi veremedik, gizli saklı çözümlenmiş, doğrudur, transferde bu tür işler yapılıyor. Ama James Rodriguez'i şöyle söylemiştik hatırlarsanız, menajerlerinin Avrupa'ya dönme isteğini ortaya koyduğunu, menajerlerinin Galatasaray'a teklif ettiğini daha önce de videolarda hatırlatmıştım. Şimdi e, James Rodriguez de Galatasaray'ın transfer etmek istediği oyuncular e, arasında yer aldı. Bir gün sonra biliyorsunuz bitecek. Yani James Rodriguez e, yüzde diye vursam mı acaba yetmiş beşlerde? Çünkü neden yetmiş beşlerde diyeceksiniz, daha garanti değil. Kolombiyalı oyuncuyu kiralamak istiyor Galatasaray.
E, çünkü oyuncunun e, satın alma opsiyonunun yüksek olacağını düşünüyor. altı milyon euro maaş alıyor çünkü. altı milyon euro maaş alan oyuncuya Galatasaray iki milyon eurosunu teklif etti El Rayyan kulübüne. Biz ikisini verelim, siz de dördünü tamamlayın ve alalım dedi. Şimdi oyuncuyla ilgili sakatlık vesaire gibi bir takım konular gündeme gelmişti. Hemen şimdi söyleyeceğim. Ee, Real Madrid, Bayern Münih ve Everton gibi takımlarda oynamış olan James Rodriguez futbol kariyerinden on numara, sekiz numara oynar, bahsedecek değilim. Orada da Evander'le ilgili sorundan kaynaklı bir durum söz konusu. on üç milyon euro piyasa değeri var. Markia maçında şu anda oynanan, bu videoyu çektiğim sıradaki oynanan Markia maçında da sonradan oyuna girdi. Yani sakatlığıyla ilgili dedikoduların da gerçeği yansıtmadığını söyleyelim ya da en azından böyle bir sakatlığının olmadığını, oynayabilecek durumda olduğunu söyleyelim. Bir hazır oyuncu daha ve iki isim daha var ki bir tanesi olursa o da mükemmel bir isim. Adama Traore ki Barcelona'da geçirdi geçen sezonu. Wolverhampton Wanderers'te oynayan bir oyuncu. O da kanat oyuncusu. üç buçuk milyon euroluk bir kiralama bedeli istediler. iki nokta yedi milyon euro Galatasaray maaş teklif etti kendisine ama oyuncu dört milyon euro istedi. Sorun burada. E, oysa orada kazandığı ücret e, iki buçuk milyon euro. E, neden böyle bir rakam istedi? Tabii işte e, bu tür değişimlerde e, biraz, biraz da oyuncu kazanmak istiyor. yirmi altı yaşında bir sol kanat oyuncusu daha. E, tabii şimdi sol kanat oyuncusu deyince e, orada Yusuf Demir alındı, ekstra olur mu? Ama Adama Traore de çok özel bir oyuncu. Gelirse hem Yusuf'a katkı sağlar hem de sol kenarda gerçekten çok ciddi bir rekabet oluşturabilir. Geçen sezonu e, söylediğimiz gibi Barça'da tamamladı. Barcelona'da ve bu sezonda dört Premier Lig, e, bir de Lig Kupası maçı oynadı. E, bir tane de golü var e, Adama Traore'nin, e, listede olan isimler. Bu üç isim, şimdi sayacağım üçüncü isim Galatasaray'ın listesinde duruyor. Bunlardan biri, ikisi e, olabilir. Yani hepsi olmaz üçü birden diye düşünüyorum. Üçüncü isim de Boubakary Soumare'den bahsediyoruz. O da Leicester City'nin oyuncusu. yirmi üç yaşında, iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi var. E, bu sezon üç maçta iki yüz on yedi dakika süre aldı. iki buçuk milyon, e, özür dilerim, yirmi beş milyon euroluk bir güncel piyasa değeri olan önemli bir oyuncu. Paris Saint-Germain'den yetişti. B takımında oynadı. Lille, Lille'e gitti. Geçen sezonda otuz maçta e, bir asisti olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Boubakary Soumare, e, o da listedeki oyunculardan biri. dört transfer tamam.
Hemen söyleyelim. Icardi, Milot Rashica, Yusuf Demir ve Mathias Ross tamam. üç isimden bir ya da ikisinin gelme olasılığı çok yüksek. James Rodriguez için Galatasaray'ın bastırdığını söyleyelim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Yarın tekrar birlikte olacağız. Bu oyuncuları da sizlere tanıtmaya çalışacağım.